Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu videoda dün bahsettiğim konuların devamı niteliğinde olan bir kısmı anlatacağım size. E, dünkü projede bulamamıştım arkadaşlar. O farklı bir projedeydi. Şimdi burada size e, bizim metraj yaparken önümüze çıkan problemlerden bahsedeceğim. Fakat bunun evvelinde e, dün yarıda kalan e, çelik hasır metrajına devam edeceğiz. Onun örneklerini göstermeye çalışacağım sizlere. Burada dün yaptığımız şey döşemelerdeki çelik hasırları bulmaktı. Sizlere kapataslak e, eklentinin nasıl çalıştığını gösterdim, ayrıntılandırdım. Kirişlerde örnek gösterdim. Sonra bunları Excel'e aktardık. E, ilave olarak bugün sizlere işte perde e, çelik hasır metrajlarının e, geliştirdiğim araçla hızlı bir şekilde nasıl yapılabildiğini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi e, şurayı bir inceleyelim arkadaşlar. Buranın detayını da size anlatayım. Şimdi arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Burada perdenin ebatları yazıyor. yirmiye beş yüz yetmiş ebatlarında diyor. E, siz, senin bu perden diyor işte S B sıfır bir, S B kırk altı. Burada totalde sekiz adet perde e, bu detaya sahipmiş arkadaşlar. Yani siz buradan bulduğunuz sonucu sekiz ile çarpmanız gerekiyor diyor bize. Yani burada da e, şöyle bir şey yapılabilir. Bir tanesini bulursunuz arkadaşlar. Excel'e aktardıktan sonra zaten formülize edildiği için o kısımdan çekilebilir. Ha şu da yapılabilir mesela. E, tıpkı benim diğer metrajlarda uyguladığım yöntemle burayı burası seçilir arkadaşlar. Burasıyla beraber şurayı seçtiğimiz zaman bunların bu perdeye ait olduğu adedi kadar şey yapılabilir. Bunları da ele alacağım nasipse. Yani isteyen girip doğrudan buradan alabilir. İsteyen de e, bunların adetlerini alabilecek yani e, otomatik olarak. Şimdi ben asıl gelmemiz e, gereken noktaya geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben şunları seçiyorum, tamam mı? Şu yazıların olduğu şeyi seçiyorum. Bunları izole edeceğim. Benim çünkü işim bunlarla. Ee, bir de şunu unutmamanızı istiyorum arkadaşlar. Şöyle geleyim. Şuraya küçük bir not yazayım. Tamam mı? Bunu e, bilmiyorum, kendinize bir not mu edersiniz? Nasıl bir şey yaparsınız? E, bu bir kuraldır arkadaşlar. E, ne diyordu? Garbage, e, garbage in, garbage e, garbage out. Arkadaşlar siz ne verirseniz o çıkar. Yani çöp verirseniz çöp dışarı çıkar. Şimdi e, çevrenizde e, mutlaka görüyorsunuzdur. Ya işte ben bütün projeyi seçiyorum. Bana arasından sadece istediklerimi getiriyor. Şimdi ben bu yönteme güvenmiyorum arkadaşlar. Çünkü benim burada paternim ne kadar doğru olursa olsun, yaptığım programlama ne kadar mükemmel olabilir olsun olursa olsun, buradaki ben e, riski her zaman en aza düşürmek zorundayım. Neden? Çünkü ne verdiğimi bilmek istiyorum oraya. Küçük bir hareketle bunu yapabilecekken ben neden gelip bütün çizimi seçip alayım? Yani karmaşıklığa yol açıyor arkadaşlar bu. Yani biz kolaya kaçmaya çalışıyoruz. Fakat bu yaptığımız işin kalitesini ve doğruluğunu düşürüyor. İşte ben buna karşıyım. Ben olabildiğince e, gerekli olan veriyi verip onun arasından sonuç almayı yeğliyorum bu noktada. Şimdi geliyorum şuradan şunları seçtim. Tamam mı?
Bir de şu isimlerini de seçeyim arkadaşlar. Bakalım hangi layer'lar kalacak. Ben şöyle seçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim perdelerime ait olan kısımlar geldi. Ben şöyle şunları seçiyorum arkadaşlar, tamam mı? Şunları seçip şöyle aşağı noktaya şöyle F sekize basıp ortoyu da açayım. Tam e, düşeyinde gelsin bu noktaya. Şimdi arkadaşlar burada ben şimdilik şunları e, bir şey yapacağım. Buradan taşıyacağım. Benim bunlarla işim yok hiçbir şekilde zaten. Şöyle. Bunları ilerleyen süreçte bu fonksiyonu daha da iyi hale getirdiğimiz zaman sizin adetle çarpmanıza ihtiyaç duymadan arkadaşlar doğrudan bunları da seçip e, ardından şuralara alabilmenize e, olanak tanıyacağım ben. Şimdi şöyle incelemeye geldiğimiz zaman burada iki adet Q iki yüz yirmi bire iki yüz yirmi bir, iki yüz on beş e, M boyutunda üç yüz otuz altıda yüksekliğe sahip e, şeyler var. Çelik hasırlar var arkadaşlar. Bunların ebatları değişiyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bizim odaklanmamız gereken ilgili tools'umuzu kullanmak. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Netload yazıyorum. Kendi aracımızı yükleyeceğiz. Şuraya gelip e, AutoCAD plugin diyorum. Şöyle. Yüklendi. Tamam mı arkadaşlar? Ben şu çelik hasır metraj kısmına geliyorum. Şimdi şuradan arkadaşlar tekrar butonuma tıklıyorum. Benden seçim yapmamı istiyor. Geliyorum şuraya tıklıyorum. Şimdi bakalım ne sonuç verdi. Bakın yine tablo bozuk geliyor arkadaşlar. Size ne demiştim ben dün? Böyle problemler olabiliyor. Şimdi ben geliyorum bu noktada. Tamam mı? Şunu kaydediyorum aynı şekilde. Sonra şunu tamamen seçiyorum. Şu şekilde getirip bir başka kısma alacağım arkadaşlar. Şöyle şu kısımdan hemen bir sıfır virgül sıfıra tıklıyorum. Buraya yapıştırdım bunu. Bir gelmesini bekliyorum. Tamam. Geldi. Şimdi bunu kaydedeyim arkadaşlar. Şöyle ben hangisinde çalışıyordum? Ee, şu kısma gelecek olursak şu G, B artı Z artı üç G K arkadaşlar. Şöyle e, G K B artı Z artı üç artı, tamam mı? Şuna çalışma diyeyim böyle sonuna tire koyup. Şimdi arkadaşlar ben tekrar fonksiyonumu çalıştırıyorum. Geliyorum şuraya. Şöyle şunları seçiyorum. Şuraya tıklıyorum. Bakın benim tablomu oluşturdu. Şimdi e, şunu sorabilirsiniz. Ya sen nereden biliyorsun yirmi tane var, emin misin? Ona da bakacağız arkadaşlar. Bakın geliyorum buraya. Seçtim. Kaç tane? Şöyle indirirsem arkadaşlar yirmi tane text var. Demek ki benim sonucum doğru. yirmi tane text varsa ve bunlar da gördüğünüz gibi tek parça, yirmi adet veri bulmam gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu sadece şu altta verilen bir tane perde için olan çelik hasır. Bunun e, altını çiziyorum. Sizin şurada bulduğumuz sonucu, tamam mı arkadaşlar? Siz artık Excel'de e, gelip önlerine şey yazarsınız. Ben bunu da halledeceğim aynı, aynı zamanda bunu güncellediğim zaman. E, bu önlerine otomatik olarak hangi perdelere ait olduğunu yazacak. E, bu şekilde şey yapacağız. Totalde yedi yüz doksan nokta beş yüz altmış beş kilogram çelik hasır gidiyormuş buraya. Şimdi geliyorum şu noktada tekrardan şöyle şunu şöyle tutup seçiyorum. Şuraya da tıkladım. Tablomu oluşturdu. on adet veri var arkadaşlar. Hemen kontrol ediyorum. Şöyle geliyorum şu kısımda. Gördüğünüz gibi on adet text var. Doğru.
Sonra şuraya geliyorum. Şu şekilde bir seçebilirsem tabi neden izin vermiyor? Şöyle mouse'un sıkıntısı. Sonra buraya geldiğim zaman burada da on tane arkadaşlar. Muhtemelen simetrik bir şey burası. Burada da on tane var. Şöyle gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar ben şunları hızlıca yapacağım. Tamam mı? Şöyle. Şöyle yapıyorum. Şuraya tıkladım tabloyu. Tekrar butonun üzerindeyken Enter'a basıyorum. Şöyle. Tamam mı? Şöyle seçeyim. Getireyim şunu da. Sonra şurayı seçeceğim. Burada bayağı bir var arkadaşlar. Burayı bir kontrol edelim. Her duruma karşı. Mesela geliyorum. Şurayı seçiyorum arkadaşlar. Şurada yirmi iki tane text var. Şimdi e, şu konuda da size bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar burada textlerin sayısı sizi aldatmasın. Yani bu konuda da e, bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Bakın şöyle bir yere geldiğimiz zaman mesela şuraya geliyorum. Bakın arkadaşlar burada textler birleşik olmayabilir. Mesela ben şuna tıklayayım. Tamam mı? Şöyle seçip aldığım zaman e, bakalım. Evet, burada da satır bozulduğu için almıyor arkadaşlar. Şöyle gelirsem e, bu bizim çizimimizdi zaten. Şöyle bakayım. Bu nerede bize problem çıkartıyor? Ee, onu nerede görebilirim? Şurada var. Evet. Şöyle geleyim. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şunu şuraya getireyim şu arkadaşı. Şöyle tıklıyorum. Şunu seçtim. Ee, şöyle bir seçebilirsem tabii. Mouse'un azizliği. Şöyle seçtiğim zaman arkadaşlar zaten benim algoritmam bunları birleştiriyor arkadaşlar. Yani bunları bir bütünleşik olarak ele alıyor. dört yüz otuz beşe iki yüz on beş gördüğünüz gibi ebatı da aldı. Yani sizin e, metrajı yaptığınız yerdeki text sayısı her zaman doğru sonucu vermeyebilir. Yani ben yirmi tane verdim yirmi tane çıkacak diye bir şey beklemeyin. Gelip kontrol edin. Orada ne var ne yok e, gözünüzde görün arkadaşlar. Bu yüzden önemli bu noktalar. Şimdi şöyle ben tekrar e, şu çelik hasırlarımızın, perdelerimizin olduğu yere geliyorum. Şurayı seçiyorum şöyle. Şurada kaç tane var? yirmi iki tane. Şurada kaç tane sonucumuz var? yirmi iki arkadaşlar. Herhangi bir problemimiz yok. Şöyle. Şurayı da seçiyorum tekrardan. Burada e, tahmini bakalım beş tane. Evet, gözle de sayabiliyoruz zaten. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da on tane sonuç bekliyorum ben arkadaşlar. Textler birleşik olduğu için. Şöyle tıklıyorum şuraya da. Burada da on tane. iki, dört, altı, sekiz, on tane sonuç bekliyorum. Bakalım. Burada da on tane. Evet. Şimdi şunu da soruyor olabilirsiniz. Ya sen tamam adede bakıyorsun da bunların ağırlığı doğru mu? Arkadaşlar bunların ağırlığı e, ilgili e, şu Q'ya karşılık gelen değeri doğrudan çekiyor. Bunları da bir e, güncel metal sitesinden çektim arkadaşlar. E, bir de başka yerlerden de karşılaştırdım. E, bir kaç gram oynuyor kendi aralarında, yani kilogram cinsinde şey yaptığımız zaman sonucu büyük ölçüde değiştirecek kadar farklar yok. Ben de o yüzden bir yere esas alarak bunları hazırladım. Tabii kullanıcılara şu imkanı da sunmak gerekiyor. Sen buraya kendi birim ağırlıklarını da tanımlayabilir. Bu da ilerleyen süreçte yapılabilir arkadaşlar. Ama şu an genel geçer piyasada en çok kullanılan çelik e, tablolarından elde ettiğim birim ağırlıkları arkadaşlar bunlar. Şöyle burada da on beş adet var. Şöyle bir seçeyim şurayı. Bakalım.
Şöyle burada da evet on beş adet teksti görebiliyorum ben. Şimdi şu kısma da tıklıyorum. Şöyle geldim. Sonra e, şurayı da alacağım. Şimdi son olarak şu fazla olan kısmı bir kontrol edelim. Mesela geliyorum. Şurayı seçeyim. Şöyle şurada kaç tane? yirmi tane. Burada beklediğim sonuçta yirmi tane. Şimdi biz ne yapmıştık arkadaşlar? Bunları birleştirebiliyorduk. Şimdi e, diyebilirsiniz ben bunların hepsini birleşik istiyorum. Yahut e, şu üstte verdiğim isimleri de işin içine koyduğumuz zaman mesela burada kaç tane var arkadaşlar? Burada sekiz tane var. Şimdi bizim buradaki e, satır adedimiz kaç? Sek, e, se, e, yirmi tane. sekiz kere iki on altı. Normalde eğer biz şu yukarıdaki e, şeyleri de algoritmamıza eklediğimiz zaman buradaki tablo seksen satır olacak arkadaşlar. Çünkü bu çelik hasırları gidip her bir e, perde için itere edip onların adlarını ekleyecek önüne. Bu sayede yüz altmış tane satır elde edeceğiz. E, o durumda da bunları e, herhangi bir çarpım yapmadan kullanabileceksiniz e, inşallah. Şöyle ben bunları ara toplamsız bir şekilde bir birleştireyim arkadaşlar. Şöyle seçiyorum. Tamam mı? Geldim şuraya tıkladım. Bakalım kaç tane satırımız oldu. yüz altmış yedi tane satırımız var arkadaşlar. Şimdi bir de bunları ara toplamlı birleştireyim. Ara toplamlını, ara toplamlıyı Excel'e aktarma fonksiyonunu henüz yazmadım. Onun da üzerinde çalışıyorum. O da kısa sürede bitecek inşallah. Şöyle geliyorum, şu tarafa da tıklıyorum. Bakın arkadaşlar burada da ne görüyoruz? Bizim ilk seçtiğimiz tablodan itibaren bunların ara toplamlarını yapa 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 geliyor. En sonda da bunların genel toplamını yazıyor. Burada yedi bin dört yüz otuz üç nokta dokuz yüz on iki bakalım. yedi bin dört yüz otuz üç nokta dokuz yüz on iki. X de aynı sonucu verdi bize ara toplamlı ve ara toplamsız olmak üzere. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Şunu da seçerek arkadaşlar şuraya getiriyorum. Ee, şu tablo ve diğer tablolarımızı hep beraber Excel'e aktaracağım. Bakalım ne yapıyor. Şöyle. Tabi icmal sayfası da oluştur diyelim. Tamam mı? İcmal sayfasına da ihtiyacımız var. Şöyle şunları seçiyorum. Şu kısımda tablolarımı seçtim. Şimdi bunları Excel'e aktarma işlemini yapıyor. Bakın arkadaşlar oldukça hızlı. Normalde bunları elle yapmaya kalksak e, imkanı yok, bu kadar kısa sürede yapamayız. İşte programlama ve bilgisayarın verdiği güç bu şekilde kullanılabilir. Bakın bitirdi. Benim onca satırımı vesaire hepsini Excel'e aktardı. Ben şöyle açayım hemen o oluşan Excel'imi. Bakalım güncel tarihli. Evet, bugünün tarihli bu. Arkadaşlar şöyle açılsın. Şöyle bir de yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar bizim yedi bin dört yüz otuz üç nokta dokuz yüz on iki değil mi? Şunu iki ile çarparsam arkadaşlar bana bin dört yüz seksen altı nokta sekiz yüz yirmi dört, hatta şunun virgüllerini biraz açarsam buradaki aynı sonucu vermiş olacak. Şöyle hadi inanmıyorsanız şöyle gelip şunların toplamlarını seçip şurada yedi bin dört yüz otuz üç nokta dokuz yüz on ikiyi görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu minvalde burası bu şekilde çalışıyor. Şimdi ben şunu şu üste alayım. Tamam mı? Şimdi geleyim tablolarımı bir inceleyeyim. Tablolarda ne yapmışız? Bu arada arkadaşlar şeyi de hallettim. Ben bu videoyu çekmeden önce işte eve yeni gelmiş bulunuyordum. Sonra gittim şu veri kısmında bu gruplandırma kısmını da hallettim kodun içerisinde. Artık aldığınız çıktılar bu şekilde gelecek arkadaşlar. Yani burayı, satırları böyle açıp kapatabileceksiniz bu noktada.
Burada da benim oluşturulmuş bütün e, sheetlerimi görüyorsunuz. Mesela şurada büyük olan var. E, bunlarda gruplama yapmak satırları çok e, işlevsel olacaktır bu noktada. Zaten e, şurada bildiğiniz üzere buralar formüllü arkadaşlar. Şurada alanı şeyden hesaplıyorum. En boy. E, sonra bu şeyi de adet çarpı e, alan çarpı birim ağır, e, birim kütle çarpı e, şeklinde burada şeye dönüştürüyorum arkadaşlar. Kilograma dönüştürüyorum. Benim bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadar. E, videoyu bitirmeden önce şuna da değinmek istiyorum. Özür diliyorum. E, size asıl değinmem gereken yere değinmedim. Şimdi e, şurada bizi bekleyen çeşitli sıkıntılar var arkadaşlar. Şimdi ben bunları kod tarafında ele almaya çalışıyorum. Tabi burada kullanıcının da e, bilgisinin olması gerekiyor. Çünkü her şeyi artık bilgisayara yaptırma devri başladığı için e, veriyorlar bilgiyi, e, işte datayı hiçbir şekilde kontrol etmiyorlar. İşte ben bunu hiç sevmiyorum. E, verdiğiniz bir şey varsa arkadaşlar onu kontrol edin. Mesela şuraya geldiğimiz zaman bakın bu bizim paternimize uymuyor arkadaşlar. Bunları da ele almak gerekiyor. Hatta e, şöyle ben bunu ele almış mıyım? Onu bir kontrol edeyim mesela. Hani ben kendimi de check etmiş olurum. Sonuçta burada ayıp yok, bir şey yok. Bakın şurada e, gördüğüm kadarıyla var. Bir satır geliyor ama onu ben göremiyorum. Şeyden, tablo stilinden dolayı. Şunu getiriyorum. Şuraya kopyalıyorum arkadaşlar. Şurada bir bakalım mesela. Neresi orası? Şurası mıydı? Evet. Mesela burada ben şunu şu şekilde şöyle alırsam arkadaşlar, tamam mı? Şuraya getirdiğim zaman bakın ben bunu da halletmişim. R iki yüz elli yedi, tamam mı? iki yüz doksan beşe iki yüz on beş. Ee, bunu bu şekilde de çözmüşüm arkadaşlar. Yani bu tarz şeylerle e, karşılaşırsanız, bu e, tarz e, bir girdi de gelirse e, kullanabilirsiniz yani bu noktada. Ha ben ne yapardım mesela? Normal elimde tools vesaire olmadığı zaman bunu işte find'la bul ve değiştir yaparak buradaki şey kısmını hallederdim. Bir de son olarak son olarak şuna değinmek istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda diyebilir ya hoca sen buranın metrajını yaptın da şuradaki şu aradaki filizler, işte bunların üzerinde çıkan ana donat, e, ana donatılar, işte buradaki etriyeler vesaire bunlar ne olacak? Arkadaşlar bu videonun konusu bildiğiniz üzere çelik hasır. E, buradaki şu koloncukların, e, daha doğrusu koloncuklar şu başlardakiler arkadaşlar, şuradaki perde kısmındaki şu donatılara daha önceki videolarda değinmiştim ama e, nasip olursa e, şu eklentiyi biraz daha geliştirirsem A'dan Z'ye ihale hazırlık kaba metraj diye bir e, şey video serisi çekeceğim arkadaşlar. Orada işte kalıp metrajı, e, sonra beton metrajı, demir metrajı yaparken nelerle karşılaşıyoruz. Ben kendi tecrübe ettiklerimi, bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Ben her şeyi biliyorum demiyorum arkadaşlar. Ben tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Elbette benden daha iyi bilenler vardır. E, benden daha iyi yapanlar da vardır. Onlara saygı duyuyorum. Ama ben de burada e, bu bilginin bende kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Paylaşmak istiyorum. Bu noktada dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.